Merhaba sevgili takipçilerimiz, bugün size dört Baby Active Travel System bebek arabasını tanıtacağım. Bebek arabamız tek de satılmaktadır. Çift yönlü bir model olup tentesi tam açılır, kapatma tentedir. Fermuarı sayesinde. üç kademe yatardır. Yatak şekline girmektedir. Pratik bir şekilde kapanmaktadır. İster elinizde ister ayağınızla. Katlandığında az yer kaplar. Açılması kolaydır. Ürünümüzün. Ürünümüze puset takarken yatak pozisyonuna getiriyoruz. Puseti bu şekilde oturtuyoruz yatağa. Mandallar vasıtasıyla bastırıyoruz. Pusetimizi bağlıyoruz. Pusetimizi çıkaracağımız zaman tekrar mandallara basıp rahatça çıkarabiliyoruz. Ön tekerlekleri düğmeye bastığımız zaman çıkartabiliyoruz. Düğmeye basıyoruz, tekrar takıyoruz. Ayaklığımız kademeli ayar ayarlıdır, iki kademe. Tek nokta fren sistemi mevcuttur. Basıp kaldırıyoruz fren sistemimizi. üç yüz altmış derece ön tekerlekler maması çubuğuyla beraber gelmektedir. Babypazar'ı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Keyifli alışverişler.